Evet, o zaman ah Gülden'in Ramazan... Bana hala şuradan Ramazan bir şey söyleyecek, şuradan Gülden bir yorum yapacak gibi geliyor. İnanamıyorum yani nasıl gittiklerine, olaylar nasıl buraya geldi, gittikten sonra neler oldu? Buyurun izleyelim.
İkisi de benim değil mi?
Bence ikimiz de çok iyi. Sen de ben de. Gülden de bu kamera arkası da bizi çok gerdi. İnsanlar da çok üstümüze geldi. Özellikle çok bana kilitlendiler. Galiba ben de çok ufak bir sıkıntı var.
Burası biraz yordu bizi. Karıştırdım. Bak şöyle. Gel gel sana.
Bilmiyorum sonra konuştular mı, bir iletişim oldu mu ama bizim görebildiğimiz son kare buydu.
Ramazan yine yapmış yapacağını.
Gülden yerinde olmak istemezdim gerçekten.
Gel bırakayım mı seni diyor. Arabaya biniyor. Gelmeyeceğim diye çekip gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Zahide Hanım, Cuma Volkan çok ikna etmeye çalıştı Ramazan'ı ama ikna olmadı.
Efendim Şiva.
Çok kararlıydı.
Neden sonra Volkan ikna etmeye çalıştın? Yani sence neydi Ramazan'ı bu hale getiren? Yoksa hep mi aklında aslında eski nişanlısı kalmıştı?
Belki eski nişanlısı kalmadı ama Gülden onu gerçekten zorluyordu ya. Yani Gülden çok fevriydi.
Ama haklıydı.
Haklıydı ama yani kendini yanlış ifade ediyordu. Ya böyle değil de ben anneme de süt anneme de söylüyorum, Şiva'ya da söylüyorum. Bu kadar fevri olmayın birbirinize karşı.
Şimdi Volkan çok duygusal da bir çocuk. Fakat mesela Şiva bütün kaprisi yapıyor. Sen çekiyorsun, herkes çekmez Volkan. Bir yere kadar yani burada biz sadece ekran önünü görmüyoruz. Biz arkasını da görüyoruz. Ben de hepinize bakıyorum, takip ediyorum. Peki Volkan, senin Ramazan'ı nasıl ikna etmeye çalıştığını ve neler söylediğini paylaşalım izleyicimizle.
Abi gitmeye gerçekten kararlı mısın? Gitmeyin ya.
Abi yemin ederim o kadar üzüldüm ki gerçekten bak. Siz niye böyle yapıyorsunuz ben anlamadım. Bak biz de Şiva'yla ayrılıp barışıyoruz ama gelip yine burada devam ediyoruz. Çok güzel bir başlangıç yaptınız gerçekten. Buradan giderseniz bu arada bak ben şöyle düşünüyorum. Soğursunuz. Gerçekten soğursunuz. En azından burada birleşiyorsunuz.
Volkan ben orasında değilim artık. Ben orasında değilim artık. Yani soğuduk soğumadığımdan değilim. Gerçekten söylüyorum burama kadar geldi oğlum. Bak görüyorsun. Sabah akşam burada tartışıyoruz. Stüdyo önünde, stüdyo arkasında, efendim söyleyeyim reklam aralarında her yerde dışarıda sabah akşam tartışıyoruz.
Abi gitmek çözüm mü?
Bak gitmek çözüm bak. Şöyle bir çözüm. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak, siz yani senin kızdan mı etkileniyor? Alisalardan mı etkileniyor bilmiyorum. Zeynep'lerden mi etkileniyor? Kıskanıyor mu bilmiyorum. Sürekli onlardan sanki bir şey alıp o daha büyük şeyler istiyor. Daha şaşalı bir şeyler istiyor. Sürekli bir şeyler istiyor. Yeter artık da ben doldum ya. Allah'ını seversen anla be, ben yapacak gibi değilim. Ben biraz da düşüneceğim. Yani ne yapalım ne edelim bir konuşalım. Hani olacaksa olur artık ilişkimizde bilmiyorum. Olmayacaksa olmaz ama benim burama kadar geldi. Benim bir sınırım var.
Abi görüyorum.
Volkan sen görüyorsun nereye geldim ya. Şurada ödülü kazandık sevinemedim daha.
Abi görüyorum. Yemin ederim çok üzüldüm ama sizi. Gitmeyin yani. Durun bir gün bir hafta daha durun. Ne olacak? Bir hafta daha zorlayın. Bir haftacık ya. Bir şans daha ver.
Olacak gibi değil vallahi. Fatih vallahi biliyorum bak senin niyetini biliyorum. Olacak gibi değil. Vallahi kusura bakma. Ben yapamayacağım ya. Ben her seferinde daha da kötü oluyorum. Daha çok yoruluyorum. Gülden'in baskısı bu kadar her seferinde kendisi haklıymış gibi konuşması, üzerime gelmesi, istekleri bitmiyor. Buradan da çok etkileniyor bunlardan da. O yüzden ben gideyim ya. Bizim için de hayırlısı olur. İlişkimizi de artık gözden geçirmek zorundayız. Yani olmuyor görüyorsun.
Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek ama şu an ikisinin de üzgün olduğunu biliyoruz yani. O yüzden ben de üzülüyorum onlar için. Yani dediğim gibi arkadaşlar inşallah devam eder diyeceğim ama bu da doğru olmayabilir. Belki de bu hayırlısıdır, bilmiyoruz ki. Hani birbirlerini çok fazla üzmeye başlamışlardı. Ki o puanlamada da yansıtı.
Yine de gel, tebrik edeyim.
Ne olursun ya, ne olursun Gülden. Ne olursun.
Hem suçlu hem güçlü.
Bu zamana kadar kendimdim.
Tamam ver tabii.
Hayır, istemiyorum. Sen benim sana tebrikimi bile kabul etmedin. Şu anda büyük ödülde de birinci benim. Yani buranın birincisi benim. Tabii ki de devam edeceğim.
Peki.
Hayır. Zaten biz devam etmek istemiyoruz. Ben devam etmek istemiyorum artık.
Aa. Aa. Saçmalama.
Bitti.
Bu kadar şey ben uğradım, tamam.
Okey tamam süper tamam.
Tamam, tamam.
Tamam bakarsın.
İstemeye istemeye gitmek, o kadar her şey güzelken çok zoruma gitti.
Yani Keşke böyle olmasaydı. Hem de o kadar bir ironi var ki hem birinci oldular hem de böyle bitti yani. Peki bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi topluyoruz artık. İsteyen yesin, bitirsin. Emin şunu bitirmek gibi bakıyorsun, bitir.
Bitireceğim. Evet.
Hiçbir şey zebil olmasın, yiyin arkadaşlar. Ve gelsin puanlar.
Mutfak Bahane.
Güzel bir masa. Bakalım puanlar nasıl gelecek? Buyurun puanlayalım lütfen. Peki kapatabilirsiniz arkadaşlar. Herkes puanını verdi. Hemen gönderin bana. Peki ben puanları hesaplatırken artık gün birincisini belirleme zamanı. Fulya Hanım hazır mısınız?
Hazırım.
Acaba gelininizi mi, Alisa'yı mı yoksa Şiva'yı mı seçtiniz?
İnşallah.
Şimdi göreceğiz. 5 puanı verdi Fulya Hanım.
İnşallah.
Gün birincisi kızım bakalım kim olacak? Alisa mı, Şiva mı? Ve açalım lütfen. Şiva. <laughs> Ya gelinini bulamadın Fulya Hanım.
Neyse en azından en sonuncu değilim. Yani 4 puan da iyi puan ama Şiva aldığına biraz kızdım şimdi.
Evet, en yakın puan.
O zaman altın takılsın.
Bu aralar Şiva ile biraz tartışıyoruz sürekli.
Gel, gel.
Artık kendimi altınlar kraliçesi ilan ediyorum.
Bence şans kraliçesi.
Al bakalım altınını. Gülden gitmeseydi Gülden'in 13 altınıyla birinciliği vardı. Artık o Şiva'nın 13 altınıyla şu anda gün birincisinde 13 kere gün birincisi olmasıyla birinci durumda. Ne diyeyim?
Bir de annemin yanına gidiyor taktırmaya.
Anne elini öptür elini. El öpüyor herhalde.
Fulya Hanım, bu şeref size veriyorum. Bunu takmak
Ha, aferin.
Allah'ım el öperken şeref verdiğini söyleyip de el öpüyor.
şerefi.
Yok, altın takacak ya.
Kızlar inanamayacaksınız ama Şiva gerçekten artık yapıyor.
İşte anca çeyrekleri alır.
Gurmeler anlar benim el lezzet.
Tebrikler anne, yine bana vermedin ya. Hani çeyrekler hepsi masala gidecekti. Hani bulacaktın beni?
Yani
Afiyet olsun Fulya Hanımcığım.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Bal şeker olsun inşallah.
Hiç senden beklemezdim Şiva. Beni şok ettin.
anne çatlatma kızı ya. Sen öyle dedikçe bu kız çatlıyor burada. Deme şöyle şeyler ya.
Gel Şiva gel. Çok mutlusun biliyorum. Bakalım bu mutluluğun cuma günü de devam edecek mi?
Evet. Ben kaynaneler gönüller fethettim artık.
Peki. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burada asıl kim kimi çıldırtıyor siz duymadınız. Zeynep Allah sana sabır versin. Emin bu kızı kalpten götürecek. Ne dedin Şiva altın alırken? Diyor ki Zeynep diyor ki o ancak küçük altın alır. Emin ne diyor?
Yani aldığı küçük altınlarla bir şampiyonluk kolyesi yapar.
Deyip bunu Zeynep'e söylüyorsun.
Evet.
Evet.
Aferin.
Yani biraz daha teşvik etmek için dedim.
Ben size demiştim.
Vallahi çok fena. Peki arkadaşlar gün birincisi bugün Şiva oldu. Peki arkadaşlar bu masadan bir çıkar mı?
Evet.
Çıkmaz.
Bence çıkar.
Çıkar ya.
Bu masadan çıkmaz.
Lezzetsiz olduğu için değil, adaletsiz çok olduğu için.
Aynen ülkü vermiştir.
He belki az puan olan gidecek ya. O yüzden vermişlerse bilmiyorum.
Bir var mıydı bu arada ya? Yoktu değil mi? Hah. Arkadaşlar şükür ki bu masada bir yok. Beşte yok.
Aa, aa.
Var. Var.
Ha var mı?
<laughs>
5 var. Peki masa toplam puanı kaç? Ve 25 puanla haftaya başlıyoruz arkadaşlar.
Yemin ederim tam 25.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Güzel bence. Güzel bir puan.
Bence de güzel. Allah bereket versin yani.
Geçen haftanın birincisi 25 almıştı.
Ortalama puan işte. Ortalama puan.
Ortalama mı?
Evet.
Hayatım geçen hafta 25'te birinci olunmadı mı?
Evet.
Biz 24 puanla
25 25.
24 ile ikinci oldular yani bir puanla kaçırdılar. Tekrar söyleyeyim artık bu haftadan sonra puanı en düşük olan gidiyor arkadaşlar. Üzgünüm ama artık böyle bir karar verdim. Tamam mı devam mıdan ziyade hakkı olan burada kalsın. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyoruz. Ve yarın saat 14 olduğunda ATV ekranında buluşuyoruz.
Elinde oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.